Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün günlerden biliyorsunuz Cuma, yirmi dokuz Nisan iki bin on altı tarih ve saatlerimizde altıyı gösteriyor. Nisan'ı e, bugün sonlandırıyoruz arkadaşlar. Pazartesiden itibaren Mayıs ayında e, yeni bir ayla birlikte işlemlerimize devam edeceğiz inşallah. Öncelikle Euro dolarla başlıyorum. Euro dolarda biliyorsunuz bir tane alımımız vardı ve biz bu alımımıza da sevgili arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi stop koymuştuk. Bakalım. Evet, şurada gördüğünüz gibi bir on iki altmıştan alımımız doksan beş dolar karla kapanmış değerli arkadaşlar. Bunu da burada göstermiş olalım. Gördüğünüz gibi hedefe geldik ve artık hedefimizde fiyattan çıktık ve piyasanın nasıl bir hareketi izleyeceğini hep birlikte görüyoruz. Dolar endeksindeki ciddi değer kaybı piyasalarda e, sert hareketlere yol açıyor sevgili arkadaşlar. Şu an doksan üçte tam. Yani e, doksan iki, e, doksan ikiye doğru bir e, düşüş sergileyebilir. Bu da tabii ki e, doları değersizleştiriyor ve doların karşısındaki parite ve emtiaları da yukarı doğru çekiyor sevgili arkadaşlar. E, altında sert hareketler var. E, daha çok euro dolardan ziyade. Euro dolarda yaklaşık bir yüz pipslik bir hareket var. E şimdi burada pozisyondan çıktık artık. Zaten haftanın son günü. Yeni bir pozisyon almanın da bir manası yok. Artık pazartesi günü buraya birlikte bakacağız arkadaşlar. Pozisyonumuza karla kapandı. Sterlin dolara baktığımızda gördüğünüz gibi e, bizim bir emrimiz vardı burada. bir kırk altı altmıştan. Ben bir kırk altı altmıştan reel hesapta yakalamıştım ama burada yakalamamıştı. Piyasa tekrar gördüğünüz gibi oraya doğru bir hareket yapıyor. Eğer gelirse bir kırk altı altmıştan da ikinci satışımızı yapacağız sevgili arkadaşlar. Üçüncü satışımız olacak. Tabii bir, iki, üç toplam satış. Bundan sonra da artık burada satış yapmayacağız sevgili arkadaşlar. Bu arada diğer yandan e, ekrana bakıyorum. Oradaki hareketleri de izliyorum sevgili arkadaşlar. Piyasa ne yapıyor, ne ediyor gibi. E, altında ciddi bir hareketler var. E, tabii ben altında ciddi bir şekilde kârdayım ama terste kalan arkadaşlarımız var. Onlar için de gerçekten üzülüyorum. O yüzden de e, şimdi orayı da yorumlayacağım bakalım. Dolar Japon yeninde de gördüğünüz gibi Japon yeni de güvenli liman algısıyla birlikte burada da aşağı yönlü hareketler var. Burada da yüz beş bölgesi bekliyoruz demiştik eğer alım yapacaksak. Onun haricinde pozisyona girmeden burada sabırla bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Eğer burada yapacağınız hareketler e, sizi terse e, yatırabilir arkadaşlar.
O yüzden dikkat edin. Yani yüz beşe kadar gelsin. Yani buradan satılmaz da alınmaz da. Eğer bu yüz yedi bölgesinden aldıysanız da demiştik zaten yüz yedi doksandan sabırla bekleyin. Bu yüz beşten yukarı tekrar geldiğinde orada da pozisyondan çıkılır diyerek bunu da belirtmiştik sevgili arkadaşlar. Altına geldiğimizde bugün biraz hızlı geçeceğim. Kendimin işleri var cuma olduğu için. Altında da gördüğünüz gibi bakın şu, şu kanalı hiç şey yapmadan teğet geçti yani. Durmadı bile içinde. Sadece bir test etti şurayı. üç tane dört saatlik mumda bir, iki, üç, dört mum saatlik mumdan sonra yukarı yönlü sert bir şekilde hareketini yaptı. Şimdi e, bu yükselişte şu çizdiğimiz eğer burası dip, taban ve dip diye e, çizdiğimiz bu yükselişte bize nereyi gösteriyor hedef arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bu bin üç yüz bölgesini hedef olarak gösteriyordu. Zaten bizim de beklentimiz e, haftalar öncesinden söylüyordum. Nisan sonuna kadar bin üç yüz sekiz gelecek diye. Ha bunu bildiğimden değil arkadaşlar. Sadece analizlerime istinaden işte F E D toplantısı, diğer bankaların toplantıları, merkez bankaları gibi yaptığımız analizlerin sonucunda bizi zaten buraya götürüyordu. Çünkü size anlattığım bir husus vardı. Bu arada bir yayına bakalım. Bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Yok, şu an için yayında bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, sesimiz de gayet iyi. Size anlattığım bir husus vardı zaten e, haftalardır. Bunu neden beklediğimle ilgili defalarca söylüyorum zaten. E, o yüzden de tekrar tekrar üstünden gidip şey yapmanın bir e, manası yok değerli arkadaşlar. Burada şu an e, yani ciddi bir, bir günlük mum daha bu, eğer bu böyle kapanırsa bu ikinci günlük mum tabi buradan bir düzeltme gelmesi gerekecek. O da bin üç yüzden bir düzeltme gelebilir arkadaşlar. bin üç yüzden satışlar gelebilir. O yüzden ben zaten bin iki yüz seksen üzerine saat yediden sonra dediğim gibi yavaş yavaş karları alarak e, bazı hesaplarımı kapatacağım. Ama iki üç tane pozisyonumu oraya saklayacağım. Şimdi burada bizim iki tane alımımız vardı biliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, şimdi bunları e, karla kapatmanın vaktidir diye düşünüyorum. Gerçek hesaplarımda da zaten yani canlı yayın dışında olacağım için bu seviyelerden yavaş yavaş yine karla da e, kapatacağımızı tahmin ediyorum. O yüzden bu ikisini de yani çok güzel karla gördüğünüz gibi buradan da kapatıyorum. Değerli arkadaşlar, hiç bakmadan gördüğünüz gibi evet şu an zararımıza gördüğünüz gibi kaça yükseldi? Ee, eksi dokuz yüz dolar zararımız var. on iki bin üç yüz dolar da bakiyemiz var sevgili arkadaşlar. Şimdi yine tekrar piyasanın fırsat vermesi bekleyeceğiz. Eğer yukarı bin üç yüz bölgesine giderse de belki oradan artık alım denememiz mümkün değil. Oradaki ben de pozisyonları elde çıkardıktan sonra Tekrar bir bin iki yüz elliye olacak hareketi, e, bekleyeceğiz. Ama dediğim gibi piyasa bu. Böyle bir düzeltme de yapmadan bin üç yüzü destek yapar. Bir bakarsınız bir hafta orada takılır. Oradan gider bin üç yüz elli bin dört yüze doğru bir harekette yapabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Zırt pırt satış açmayın arkadaşlar. Neye göre satış açıyorsunuz? Neden yapıyorsunuz? Bunu bir bilin. Yani bir şeyi yaparken, anladınız mı? Bir işlemi yaparken arkadaşlar, e, satış açtığınızda bunun bir manası, dediğim gibi işlemi neden açıyorsunuz? Buna bir bakmanızı ben naçizane öneririm sevgili arkadaşlar. Yani işlem olsun diye yükseldi diye işlem açmanın da bir manası, bir mantığı yok değerli arkadaşlar. Altında söyleyeceklerim bu kadar. Hani çok da sevinemiyorum gerçekten. Yani ters hesap olanları bildiğim için. Yani o yüzden de kötü bir durum tabii ki. Yani ama işte çok ciddi altlardan satışlar vardı. Ama burada da alışlı olanlar vardı. Bunlar da bayağı bekledi. Hatta bir arkadaşımızın hesabı patladı. Ona şahit olmuştum. Biliyordum yani. bin iki yüz altmış bölgesinde alışları vardı mesela. O da bekleseydi mesela bu alışlarını karla şu an kapatıyor olurdu. Sabah da bu konuya değinmiştim zaten ben. Defalarca hani sabretmenin, beklemenin. O yüzden aşağıdaki arkadaşlarını beklemeleri lazım ama marjinlerini e, gerçekten yani e, para yatırarak e, biraz daha açmaları daha mantıklı olur. Sonuçta bu piyasa nasıl e, bin iki yüz yetmişe, bin iki yüz seksene gidip bin iki yüz ona geldiyse, atıyorum bin üç yüz ona gidip tekrar bin iki yüz yetmişe, bin iki yüz seksene veya bin iki yüz elliye tekrar bir destek almak isteyebilir. Yani bu böyle gidecek diye bir oyun yok zaten. Bunu defalarca söylemiştik. Ama piyasa şu an yani e, R S I günlükte e, yetmiş dört bölgesinde diğer bilgisayardan baktığımda yani e, seksen bölgesine kadar bir hareket yapabilir. Daha önce çıktığı bölgeler yani daha önceki çıktığı bölgede e, şuradan baktığımda şu diğer bilgisayardan bakayım. Evet, doksan üçe kadar bir e, çıkış yapmış R S I. Hani vallahi şimdi ters dolanlar oldukça çıksın da pek istemiyorum yani. İçten söylemiyorum, ciddi söylüyorum yani. Hani gelsin de ben yine beklerim bin üç yüzü, sıkıntı değil yani. Her halükarda oraya gelecek, kapansın yani. Ama işte e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Piyasa bu. Herkes dediğim gibi birilerini bir şekilde paralarını almak için piyasa hareket yapıyor. O yüzden de e, neydi? En düşükten satmamak, en yüksekten de almamak da bizim stratejimiz. bin üç yüz sekiz hedefimiz vardı gördüğünüz gibi burada Nisan sonunda. Bugün de yirmi dokuz Nisan iki bin on altı, bin iki yüz doksana geldik. Bakalım on dolar daha yukarı hareket yapacak mı, yapmayacak mı? Buradan aşağıya mı dönecek? iki yüz seksen ikiyi destek mi alacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama ben e, izlediğim kadarıyla şu dört saatlik mumlar hiç dönecekmiş gibi durmuyor arkadaşlar. Naçizane fikrim. Yani bu bin üç yüzü görmeden bugün rahat etmez gibi bir şey var şu an. E, beklenti oluşmuş durumda piyasada, daha yukarıya da taşıyabilirler diye de bunu e, değerlendirebiliriz sevgili arkadaşlar.
Gümüşe bakalım. Peki bunu destekliyor mu? Gümüş gördüğünüz gibi çok da desteklemiyor arkadaşlar. Ama o da şu direncini kırmış. Yani biz de ne demiştik? O dirençte işte e, şuradaki dirence denk geliyordu. bin iki yüz seksen demiştik. Hani şuradaki direnç oradaki dirençle karşılaştırırsak sabahki yayında. Burayı da yukarı yönlü gördüğünüz gibi kırmış. E, ama altın gibi bir hareket e, yapamamış sevgili arkadaşlar. Şurada baktığımızda evet şurayı hatta saatlik olarak bakarsak da evet şuradaki görüyorsunuz. Saatlikte ilginç bir şekilde aşağıda kalıyor. Şurada yani on yedi doksan bölgesinde sevgili arkadaşlar bir hareket yavaş yavaş yapmış gibi gözüküyor. Yani altında çok da söyleyecek bir şey yok. Vallahi sevinecek bir tarafım da yok yani. O yüzden de hani diyecek bir şey yok. Ee, yani bazı arkadaşların pozisyonlarını ve zararlarını bildiğim için gerçekten ee, çok erken çıkanlar oldu. Yani ben dedim hani bekleyelim bakın gelecek burası. Ama şimdi biri bana bir şey dediği zaman da ben ona illa kal diyemiyorum. Çünkü ben bu piyasayı bilemem. Yani bazen onun dediği oluyor ve o şey çıkıyor. Ben hani stratejime sadık kalıyorum ama başkasının parasıyla yani yönlendirmek benim işim değil. Ben sadece yardımcı oluyorum burada. Elimden gelebildiğince yani. Çünkü ben sabırlıyım ama siz sabırsız olduğunuz zaman da ben bir şey diyemem. Çünkü bu sefer piyasa terse gelir. Yani ben bu konuda da sorumluluk almak istemem. Sonuçta ben de bir yatırımcıyım yani. Hani bu konuda analist de değilim. Sadece strateji yaparak burada bu stratejileri geliştirmeye çalışıyoruz. Hedefimiz de o yönde. Yani mesela dolar T L'de stratejimiz gördüğünüz gibi terste gidiyor arkadaşlar. Hiç beklemediğim bir şekilde şu bin iki yüz seksenin altına sarktı ve ciddi de bir zararımız var orada. Ama ne yapıyoruz? Burada da sabırla bekleyeceğiz. Tabii bizim için eksi olan ne var? Burada swap işliyor. Onu da hep birlikte görüyorsunuz zaten ne kadar işlediğini, ne yaptığını. Dolar Kanada dolarında stop olduk. Gördüğünüz gibi burada pozisyonlar zararla kapandı. İyi, pozisyonlarımız da azaldı. Marjinimiz de biraz yükseldi. Haftayı da bir şekilde böyle kapattık gibi diyerek. Evet, biri şuradan kapanmış. elli iki dolar zararla. Biri de şuradan kapanmış. yirmi dört dolar zararla. Yani totalde yetmiş dört. doksan beş dolar da euro dolardan almıştık zaten. Altındaki karlarımız bize bir gelir getirdi. iki yüz, iki yüz, dört yüz dolar. O da beklediğimizin meyvesini aldık sevgili arkadaşlar. Şimdi dolar Kanada dolarında başka pozisyon açmanın e, gereği yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık bu pozisyonlarda gitti. O yüzden de stop olduğumuz için başka bir pozisyona girmenin de bir manası yok. Sterlinde gördüğünüz gibi e, sterlin dolardaki gibi yukarıya bir hareket yapamıyor maalesef. Evet, burada da bir kırk altı altmış bölgesi bir hareket oldu ve e, orada bakalım işlemimiz gerçekleşti mi? Evet, o satışımız da gerçekleşmiş. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete diyerek sevgili arkadaşlar. Ee, Tekrar e, sterlin Japon yenine dönüyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada da tabi sterlin yükselmesine rağmen Japon yeni de yükseldi, değer kazandığı için burada daha sakin bir hareket gözlemleyebiliyoruz paritede değerli arkadaşlar. Şimdi dolar Türk lirasına geçelim. Ben şahsen burada hiç beklemiyordum iki yüz yetmiş dokuzun altına gelmesini. Yani bugün bankadaydım. Bir kredi öderken görüştüm. Şöyle bir şey, bir krediden dolayı bize bir ihbar gelmiş arkadaşlar. Ödemediğimiz krediden dolayı. Kredinin gecikme süresi de yaklaşık bir on gün falan. Yani on iki gün diyelim hadi. on iki gün bir kredi için banka şeyi göndermiş. Bankayla görüşme, neden böyle bir şey gönderdiniz diye. Çok ilginç bir cevap aldım arkadaşlar. Yani bankadaki e, şubedeki kişi bunu söylüyor. Yani batık kredi çok diyor. Parayı geri toplayamıyorlarmış. Yani ciddi bir şekilde batık var arkadaşlar bankalarda ve paralar geri gelmediği için bankalarda bu şekilde bir saldırı yapıyorlar. Yani parayı toplayabilmek için bir şeye geçiyorlar. Ee, insanlara bu şekilde baskı yapıyorlar. Ne zaman ödeyeceksiniz, ne yapacaksınız? Bunu da daha önce anlatmıştım. Ve bankadaki kişi de diyor eleman çıkarıyorlar diyor ve diyor Türkiye'de şu an kriz var diyor. Şimdi Türkiye'de kriz var. E, kimse iyi konuşmuyor. Piyasada para dönmüyor. Yani biz de esnafız. Bizde de dönmüyor şahsen yani. Hani öyle ahım şahım bir işimiz de yok şu an için baktığınızda. Ama şükürler olsun Rabbimize, karnımız doyuyor. Ama dolar T L burada. Şimdi burada bankadaki arkadaşlara naçizane tavsiyem sabırla beklesinler dolar T L'lerinde. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Sabırla dolar T L'lerinde beklesinler. Yani bir şekilde bu yukarıya gelecek. Türkiye ayrışacak. T L ciddi bir değer kaybedecek. Ciddi bir Türkiye'ye para girişi var ve bu da petrolden kaynaklanacak diyerek de ben burada bir şey koyuyorum. Gördüğünüz gibi petrolde burada şurayı bayağı bir denedi ama e, günlükten mi bakıyoruz? Evet. dört saatliğe baktığımızda bir, iki, e, şu da üçüncü defa bir hareket yapıyor buraya doğru. Burayı kıramazsa bu kırk, yani şu kırk altı yetmiş bölgesinde bir hareket yapmış gördüğünüz gibi. Burayı yukarı yönlü kıramazsa arkadaşlar aşağıya gelebilir. Ama hala yukarı yönlü kırma ihtimali de yüksek. Biz bu Fibonacci'yi neden çizmiştik? Takip etmek açısından gerçekten burası bir dönme noktası mı? Yani şu yirmi üç altıyı aşağıya kırarsa zaten o zaman beklentilere göre pozisyona girmemizden dolayı bir bakacağız, izlemek için bu Fibonacci'yi çizmiştik biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi dolar endeksinde değer kaybı olsa da burada çok bir yükseliş gerçekleşmiyor. Yani sanki bir artık e, yavaşlamış gibi. Belki burada biraz daha kalıp alıcıların artmasıyla birlikte foruma da baktım, dün de söylemiştim. Yani yavaş yavaş şey dönmüş. İnsanlara korku gelmiş yani alımla ilgili. Bu da e, aşağı yönlü yavaş yavaş şeyi çevirebilir arkadaşlar.
E, pozisyonu yani yönünü aşağı yönlü bu emtiada çevirebilir diye de bunu da değerlendiriyorum. Yani Türk lirası ile ilgili de şöyle, bu senaryo otuz dolara gelirse eğer petrol senaryosu aşağı yönlü, borsadaki para da zaten otomatikman çıkacağı için ben bu e, senaryoyu buradaki baz alarak yukarı yönlü beklentilerimi söyledim ve işsizlik rakamı artacak. Turizm gelirlerinde ciddi bir kayıp var. E, sonuçta bu kayıplarda yavaş yavaş arkadaşlar ne olacak? E, bütçede bir sıkıntıya yaratacak değerli arkadaşlar. E, bütçedeki yaratacak sıkıntı nasıl olacak arkadaşlar? Sonuçta bir para dönmezse K D V'de ödenmeyeceği için bu da gelirleri düşürecek otomatikman yani. Yani K D V borcunu bile insanlar ödeyemeyecek duruma gelecekler. Ben hani bunlar olsun diye demiyorum. Böyle bir temennim yok. Allah korusun. Niye olsun yani? Olmasın. Memleketimiz güzel olsun. Kim olursa olsun, hangi siyasi yönetirse yönetsin, başında kim olursa olsun, sevseniz sevmeseniz de ama ne olursa olsun memleketimize bir şey olmasın. Yani burada güllük gülistanlık bir şekilde yaşayalım arkadaşlar. Ama yani gerçekleri de konuşmak, gerçekleri de söylemek hepimizin boynunun borcu diye de ben değerlendiriyorum. Yani dolar Türk lirasında zaten pozisyonlarımız var. Ben bu saatten sonra cuma günü almam dedim. Neden? Swap'tan dolayı. Ama pazartesi günü buralarda yakalarsam hiç affetmem. Hele yetmiş dokuz yetmiş sekizde kesinlikle alırım değerli arkadaşlar. Ee, ama taşıma maliyetleri de var. yetmiş beşe doğru burada bir hareket izlenebilir belki. Ee, baktığımızda şöyle yapabilirsek eğer, bir su içeyim. Konuşurken dilim damağım kurudu arkadaşlar. Vallahi altın aldı başını gidiyor arkadaşlar gerçekten yani bin iki yüz doksan dördü de geçti şu an gördüğünüz gibi. Dolar endeksi mi nerede peki? Yok, dolar endeksiyle de çok bir alakası yok bu altının yani belliydi zaten. Şurada hani biz bunları söylemiştik yani daha önceki yayınlar izleyenler bakacaklar demiştik yani. Şurada bir oluşum var demiştik. Bakın ve piyasa burada bir şeyi fiyatlıyor. Aşağı yönlü gelmiyor artık. Hani bu yukarı yönlü gidecek diye. Gördüğünüz gibi bu hareketleri yapıyor ama vallahi yani üzülüyorum o arkadaşlarımı düşündükçe. Burada da ciddi bir zararı olan arkadaşlarım var yani. İşte piyasa maalesef böyle. E, o yüzden e, stratejiye sadık kalmak her zaman daha mantıklı sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Vallahi moralim de bozuldu yani, çok da şey değilim baktığınızda. Ama işte insanlarla geç tanışıyoruz gerçekten. Hani yani keşke önceden tanışabilsek, keşke önceden yardım. Yani defalarca uyardım, bakın bin iki yüz yetmişten de alınmaz, bin iki yüz altmıştan da alınmaz. Yani piyasa bu. Nereye gideceği belli olmaz. Alanlar bugün kazanabilir belki. Ama yarın ciddi terse düşerler. İşte o pozisyondakiler de onlar.
Ya düşecek diye satmışlar veya yükselecek diye almışlar. Yani böyle yaptığınız zaman her zaman sıkıntı olur arkadaşlar. Bu da ne olur? Size ciddi bir şekilde zarar olarak döner yani. Anlatabiliyor muyum? Yani ben hani hedefim oluştu falan da diye de bir sevinecek de bir durum yok yani burada. Hani gerçekten çünkü kaybolan insanlar da var. Onları da bildiğim için. Dolar Türk Lirası'nı söyleyeceğim, bu pazartesi fırsat doğarsa buradan da alış yapacağız, değerlendireceğiz arkadaşlar. Euro Japon yeni ile ilgili bugün gün içinde aslında bir e, alım yapacaktım ben. E, yani indikatörlerin bir e, şey verdi. E, alımla ilgili hani belki deneyebilirdim ama girmedim. Çünkü e, pozisyonlara bugün cuma olduğu için de sadık kalmayı tercih ettim. E, tabii genelde burada da canlı yayınlarda açtığımız için pozisyonları, onun dışında da fazla bir şey çok fazla yapmak istemiyorum. Yani baktığımda burada çünkü bu stratejiye sadık kaldığım zaman her zaman e, kazansam da kaybetsem de benim için daha iyi oluyor değerli arkadaşlar. Avustralya doları dolarda da yine şu bölgede gördüğünüz gibi e, bir durum var. E, Avustralya doları Kanada dolarında da e, şurada bir alış olan arkadaşlarımız vardı. Bunlar da gördüğünüz gibi eğer stop koydularsa doksan altı elliye stop zaten oldular diye de e, bunu değerlendirebiliriz. Ama e, altındaki yükseliş gördüğünüz gibi buraya yansımıyor. Kanada dolarındaki bu e, ciddi değer kazanımı e, bir yirmi beş otuz bir bölgesinde şu an. Bu ciddi değer kazanımı da gördüğünüz gibi yani şu yirmi dört doksanlara kadar gelmiş yani. Bu ikisi burada bir kapışma yapıyorlar sevgili arkadaşlar. Bakalım kim galip çıkacak. Altındaki yükseliş de çok da öyle gördüğünüz gibi Avustralya dolarına ahım şahım bir şekilde bir yaramamış. Burada hele bir veriler gelmişti herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ona bir bakmam lazım arkadaşlar. Vallahi bu arada sterlinde de e, gaza gelmişler. bir kırk sekiz bir kırk dokuz olur diyorlar. Çok da ben öyle bakmıyorum. Sterlinde aman aman diyorum, sakın alış yapmayın. Pozisyonlara sadık kalın değerli arkadaşlar ve bekleyin yani. Neye bakıyordum ben şurada, ekonomik şeye bakacaktım değil mi? Avustralya dolarıyla gece sanki bir şeyler açıklandı gibi ya. Onun etkisi olabilir bu. Evet bak o veriler kötü gelmiş. Evet. Üretici fiyat endeksi bir iki gelmiş. Üretici fiyat, yani birinci çeyreklik ee, üretici fiyat endeksi sıfır nokta iki beklenirken eksi sıfır nokta iki gelmiş yani. Avustralya doları verileri gerçekten e, iyi gelmemiş arkadaşlar. O yüzden de burada bir şey oluyor. Yani yoksa şurada Avustralya doları Kanada doları karşısında değer kazanabilirdi. Burada da çünkü öyle bir imkan vardı. Dolar endeksindeki zayıflıktan dolayı gerçekten şu yetmiş sekizlere yetmiş dokuzlara bir hareket burada gözlenebilirdi ama e, gelen veriler kendi içinde ayrıştı. İşte bakın bu anlatmak istediğim bu. Kendi içindeki ayrışma noktası var ya.
Konu bu yani. Piyasa kendi içinde bazen ayrışabiliyor. Ayrıştığı zaman da ne yapıyor? Ee, daha farklı hareket sergiliyor. Yani sterlinde de bunu bekliyoruz biz. Biz diyoruz ki sterlin kardeşim e, burada daha farklı bir hareket sergileyecek diye bekliyoruz. Ha, oluşmayabilir. Şimdi burada zarardayım ben. Değil mi? Yani üç pozisyon var, zarardayız. Alın burada görün. Bende de aynı pozisyonlar var. Zarardayım yani. Ben de bu şekilde bir zararım var yani baktığınızda şurada ciddi bir şekilde. Evet. Şu kadar bir zararım var. Aynen. E, ne yapıyorum ben de o zaman? O e, zararlarımı sabırla bekliyorum. bir kırk yedi üstünde ne yapacağım? Burada vazgeçeceğim nokta yukarı gitsin gelsin. bir kırk yediyi destek yaparsa eğer orada vazgeçerim. Ama üzerine sarkar tekrar geri gelebilir. Piyasadır bu, yapar. Onu da sabırla bekleyeceğim değerli arkadaşlar. Ee, Yeni Zelanda dolarında da gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler var ama daha e, sakin bir şekilde gelen, orada da gelen veriler vardı. Avustralya doları zaten değer kaybettiği için Japon yeni karşısında daha aşağıya hareketlerde Japon yeni gördüğünüz gibi bu parite karşısında değerleniyor arkadaşlar. Bir de şurada bir e, yeni sterlin Yeni Zelanda doları vardı gördüğünüz gibi. Burada da e, çok öyle sert bir hareketler yok. Daha sakin bir şekilde devam ediyor. Euro Avustralya doları bölgesinde de gördüğünüz gibi Euro'nun değerlenmesinden dolayı zaten Avustralya doları da değer kaybettiği için yukarı yönlü hareketler burada da gözlemleniyor sevgili arkadaşlar diyerekten bugünkü yayınımızın da sonuna yavaş yavaş geldik diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ya burada size anlatmak istediğim çok önemli bir şey var arkadaşlar. Her yayında söylüyorum bakın. Her yayında defalarca bunu söylüyorum sevgili arkadaşlar. Ve yine söylemek istiyorum. Söylemek istediğim husus da şu arkadaşlar. Yani ne yaparsanız yapın, stratejinize sadık kalın arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü stratejinize sadık kalmadığınız zaman pozisyonlarınızda ciddi zararlar, ciddi yanılgılar yaşayacaksınız. Neden? Çünkü zihniniz sizi burada kandıracaktır değerli arkadaşlar diyerekten hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Bu hafta sonu yine bizim yoğun geçecek, çalışacak. Çalışacağız, iki günde işimiz var. Pazartesi sabahtan on yayınında görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar. Abi bir soru vardı, bir saniye. Ee, onu yayında cevaplarım demiştim ya. Çok pardon, özür diliyorum. Ee, neydi? Hmm, bir saniye şuradan bakacağım. Heh. E, petrolde tersteyim demiş. Ee, bunu cevaplamıştık galiba ya. Bu değildi. Soru neredendi? Onu tam şey yapamadım. Mail mi gelmişti acaba? Bir bakayım. Bir saniyenizi rica edeceğim arkadaşlar.
Heh, Euro dolarda iki tane a, alışım var demiş. Küçük lotlarda bir on üç elli dört ve bir on iki seksen bir'den F E D toplantısı pozisyonları nasıl alacağım, ne yapmalıyım? Ee, bu ne zaman gelmiş? Evet, bu daha önce gelmiş. Bunun cevabını ben yazmışımdır zaten. Neyse, o soruyu göremedim. Eğer arkadaşımız tekrar sorarsa e, şurada da değildi. Ha, şurada mıydı acaba? Bizim öbür Twitter adresinde olabilir. Dur bakayım. Ha, oraya gelmiş olabilir tekrar. Ha, Euro dolar paritesinde bir on dört doksan dokuz seviyesinden çoktan alınmış bir alışım vardı. Bana ne önerirsiniz? Ben buradan kapatmanızı öneririm. E, Latif Ramazanov. Eğer yayın izliyorsanız yani bu bir on dört elli altmış bölgesi bence çok güzel. Kapatın. Ha, yukarı giderse gitsin. Piyasa bu. Biz bilemeyiz. Ama sonuçta e, yani strateji sadık kalın. Bizim stratejimiz kapatma yönündeydi. Biz karlarımızı aldık, cebimize koyduk. Artık orayla şu an için işimiz bitti. Aşağıya gelirse tekrar alırız. Gelmezse de ona göre bakarız e, diye de bunu söyleyebilirim. O e, soruyu da cevaplandırdıktan sonra e, yayını kapatıyorum. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim ismim Derviş Kamil. Ben de sizler gibi bir yatırımcıyım. Piyasayı sizin gözünüzle analiz etmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince hatalarımız varsa affola. Hepinizi sevgi ve saygıyla e, güzel bir hafta sonu günlerine emanet ediyorum. Sorularınız olursa da bana Twitter at efxwebtv ya da bilgi at f x web t v nokta com'dan sorularınızı iletirseniz elimden gelince yardımcı olmaya çalışırım. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.